Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün Granny'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Granny'nin Baldi modu çıkmış arkadaşlar. Baldi modunu indirdim, onu çekeyim dedim arkadaşlar. Bakalım etraf nasıl değişmiş. Ya, ana ekranda farklı nedense bilmiyorum. Neyse oyuna geçelim. Bu tarz serilerin modların devamının gelmesi için arkadaşlar videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve istekleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada ha practice mod da ha bu eski sürüm. Eski sürüme dayalı. Şey oynayalım. Normal oynayalım. Tamam, normale kalsın böyle. Continue başlayalım. Arkadaşlar aşağıya linke bırakacağım arkadaşlar. Ben de açıklama bölümünde linki bulabilirsiniz. O linkten siz de Baldi modunu indirip oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuzdayız. Ve arkadaşlar ayrıca Nuzerep'in ayrıca bir hile modu koymuş. Bu mod yapımcısı Nuzerep arkadaşlar. Aynı zamanda bir hile modu koymuş bu arkadaşımız. Şimdi onu oraya almayayım. Şuraya alalım biz. Şimdi niye basılmıyor buna? Heh. Şöyle bundan arkadaşlar şimdi şu kent atağa bastığımız zaman şimdi atak kapalı, Granny bize vuramıyor. Ve burada başka ne var? Onları Ultimate Ammo. Ha bu büyük ihtimalle tüfekler arkadaşlar. Onları sınırsız mermisi. Ant-Man'de şöyle küçücük fare gibi bir şey oluyoruz. Hemen oyuna geçelim. Burada etrafa Baldi grafikleri koymuş. Şimdi arkadaşlar atak kapalı olduğu için şöyle bir ne oldu lan? Abi tipe bakar mısın? Şunun tipine bak ya. <laughs> Abi tipine bak. Şimdi şöyle yine araba anahtarını buraya koymuşlar. Şimdi normal oynayalım. Şimdi bu bize vuramıyor arkadaşlar. Kaçabiliriz. Kaçışı sonra yapacağım. Şu item spawner'dan arkadaşlar bütün eşyaları spamlayabiliyormuşuz. Yani kaçıştan önce biz önce bir şununla eğlenelim. Şöyle bunu bir bahçeye çıkarayım ben. Gel Granny. Şöyle bunu bir bahçeye çıkarayım. Tamam, şu an dibimizde. Oo, bahçe de güzel olmuş. Ya da bunun sensitivity'sini artırayım ben. Heh. Biraz saklansak bizi görünmez.
Ha, tamam buradasın. Şimdi arkadaşlar bununla oyun oynama zamanı. Önce bir şöyle arkadaşlar şu Invisibility'ye basınca bu bug'da kalıyor. Bu şimdi atağı açsam ben bana vuramıyor. Yani şu Invisible de arkadaşlar şey oluyoruz. Bug'a sokmuş oluyoruz. Şimdi şöyle bir klonlayabiliriz bunu. Oho, klonladık. Kill. Kill deyince ha. Kill deyince gerçeğine bayıltmış oluyoruz arkadaşlar bir dakika boyunca. Şimdi şöyle biz bu big böyle big green. Ha, bunlar büyümüyor. Klonlar büyümüyor. Şu klonları silelim. Yanlışlıkla bayılttık ha. Bayılttık. Şu flash walk da hızlı yürümemiz lazım. Şöyle yapınca. Evet. Şu an flash gibi çok hızlı yürüyoruz arkadaşlar. Ha dur, kontrol <laughs> edilemiyor. Şöyle flash kapatalım biz. Heh, tamam. Evet, başka. Random teleport var arkadaşlar. Böyle ışınlanabiliyoruz. Random teleportta ha şu help yazısına ışınlandık. Şu Giant Eye ne demek onu bilmiyorum tam. Giant Eye şöyle ha bizi böyle dev kadar yapıyor arkadaşlar Giant Eye. Şöyle kocaman bir adam oluyoruz. Kocaman bir adam. Giant Off'u kapattık. Ha. Party Eyes'te Granny'de deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi Granny'yi biz buraya çağıralım. Dur şunu kapata koyalım. Evet gel Granny. Geliyor. Şöyle gel bakayım. Evet şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Party Eyes'ı açtığımız zaman şöyle ben bunu şuraya alayım. Böyle arkadaşlar gözleri böyle oluyor. Evet, sensitivity zaten. Evet şimdi gözleri böyle parti gibi parlıyor arkadaşlar. Böyle klonlu. Bunu böyle Tiny Granny'den böyle küçücük para gibi bir şey yapıyoruz. Big Granny'yi. Ha yanlışlıkla ışınlandık. Ha çıktı zaten. Dur. Dur Granny çıkma. Beni takip et.
Şimdi bununla başka ne var? Şu Tiny Granny deneyecektim. Heh. Ha, Tiny de küçük oluyor pardon. Big Granny. Şöyle hayvan gibi bir şey oluyor Granny arkadaşlar. Kocaman şişman bir. Şöyle bir şey. Ben Ant-Man'de çok küçük oluyor ama da çok büyük. Atağı kapatsam böyle bana vuramıyor. Bana vuramıyor. Şu an bana vuramıyor. Atağı açayım ben. Ay, kapatayım pardon. Yani bunu da normal hale getirelim. Heh. Nerede? Heh. Arkadaşlar böyle küçük bir Granny ordusu oluşturmayı planlıyorum. Klon. Klon. Oo, bayağı iyi oldu. Klon, klon, klon. Tamamdır arkadaşlar. Klonladık. Ya nereye? Gelin şöyle. Bunların hepsi bize vursa acaba ne olurdu? O hepsi aynı anda kapandı. Ay nereye gidiyorsunuz? Şöyle azıcık daha klonluyoruz o zaman. Tamam, bunlar klonlandı iyice. Şöyle. Gianta'yı açtığımızda yine vurabiliyorlar mı? Hata kapatsam. Yine vuramıyorlar çünkü bu sefer onlar çok. Abi o kapan ne ya? Çok kapı. Çok klon olduğu için. Şimdi Giant ayı açacağım ben. Kapatayım. Tamam. Şimdi şöyle bir olay yapacağız bunlarla. Bunların hepsi bize aynı anda vursaydı ne olurdu? Atağı kapattım. Çıkan ses. Oo, çıkan ses falan. Evet arkadaşlar. Güzel Granny. Hepsi birden vurunca donup kalıyorlar diye bir şey duymuştum. Abi oyun çöküyor. Telefonu çökerttiler resmen. Lan. Kent ata. Ha, böyle kaldılar. Yalnız oyun çökme, telefonu çökertiyor bunlar. Ben mobile klon şöyle. Heh, şimdi düzeldi oyun. Baya bir kopya olduğu için arkadaşlar şöyle. Ha, oradan geçiyormuş. He, hata kapattım, bana bir şey yapamaz. Şimdi şöyle de bir şey yapacağım ben. Şöyle random teleport. Şöyle bir bunu shotgun'la sonsuz mermiyle bir bayıltmayı deneyelim. Bakalım nasıl bir olay olacak. Ha, Minecraft'tan almışlar bunu. Buraları Minecraft'tan almışlar. Arkadaşlar hile mod olduğu için parçaları birleştirmeden böyle shotgun alabiliyoruz. Şimdi nereye gidiyorsun lan?
Ha. Gel buraya bakayım. Evet, şimdi mermiyi sıktığımız halde shoot diyor arkadaşlar. Ultimate ammo. 1, 2, 3. Geber, öl geber. Git. Geber, öl. Ne oldu? Öyle arkadaşlar. Sınırsız sayıda mermimiz oluyor ve eski mod olduğu için arkadaşlar arabanın şekli bu. Ve arabayla kaçamıyoruz. Evet, araba kaçma olayı daha gelmemiş bu modda. Tamam, şimdi Granny çekilebilir misin? Ha, tamam. Bunu buraya atalım biz. Yukarıya çıkalım. Şu olayı yapacağız arkadaşlar. Sadece ana kapıdan kaçabiliyormuşuz. Ya da örümcek de yok o zaman. Evet, örümcek de yokmuş. Yok büyük ihtimalle. Şimdi şöyle item spawner'ı açtığımızda arkadaşlar, böyle biz şimdi bütün bu eşyaları buraya şey yapabiliyoruz. X key, Save key, hammer. Şimdi bunların hepsini böyle spamlayabiliyormuşuz. Ha, bu arada değişiklikler var. Karpuz bir değişik. Şimdi karpuza ne gerek? Şimdi kodu alalım. Okut şuraya. Ha, padlock ki ora. Sonra hammer alalım. Sonra players. Heh. Şurayı kes. Sonra da şurayı keselim. Oo, mavi yapmışlar burayı. Şurada da bir yapboz parçası vardı. Buraya Granny yerine Baldi'nin bir fotoğrafı var. Burada biz bu arkadaşı... Arkadaş gel buraya. Granny. Böyle yapsak. Ya tamam işte kaçacağız. Şimdi tamam, bunun da işimiz bitti. Şimdi tek kalan padlock. Kod değil, padlock ki. Ha, padlock yok. Padlock alamıyoruz. Karpuzun içinden çıkabilir. Bunun karpuz... O zaman karpuzu gidip keselim. Evet, şunu şöyle. Aa, Master Key. Padlock Key nerede? Karpuz normaline döndü bu arada. Granny'yi bayıltalım. Sen uyu. Şimdi padlock o ne olacak? Padlock nereden çıkabilir? Ha, Playhouse'un oradan çıkabilir belki. Bu arada arkadaşlar buraları da Minecraft'tan hep almışlar. Şöyle Minecraft gibi. Burayı ve o lavlı yerleri Minecraft'tan alıntı yapmışlar arkadaşlar. Yalnız bayağı iyi olmuş. Mod yapımcısı iyi yapmış. Şimdi Play Store aç, Play Store diyorum. Playhouse açacağız arkadaşlar. Ve Playhouse olacak büyük ihtimalle. Şimdi şunu açalım. At bunu.
Şöyle bir şurada ilk çark. Şunu şöyle takalım. Arkadaşlar şöyle üst kata geldim. Burayı da bayağı iyi yapmışlar. Büyük ihtimalle o kesilmeyen yerde. Şimdi şuradan hammer'ı bir atalım. He, screwdriver. Tornavida değil. Hammer. He. İhtiyacımız olanı aldık. İkisi de burada. Please. Hammer al. Ha, hammer değil. Şunu. Evet, buradaymış. Şunu da alalım böyle. Şimdi Granny geliyor, bunu bir daha bayıltacağım. Bunu bir daha bayıltayım ben. Evet, bayıldı. Ha, tam gelmişmiş. Şimdi hemen bunu da koyalım. Ve arkadaşlar gitmeden şöyle bir Teddy olayı yapacağım. Teddy'yi buraya koyacağız. Şöyle buna gerek yok. Şuradan bir Teddy'yi alalım biz. Şunu şuraya atalım. Ve Slender'ın anası olmuş, merak ediyorum. Aa, Slendrina'yı da iyi benzetmişler. Evet, gitmeden bir Teddy olayını da yaptık. Şimdi hemen bunu koyup padlock'u alalım. Şöyle şunu da koyalım. Evet, padlock buradan çıktı. Şimdi hemen. Bu arada bu kadar çok tabak nereden geldi? Padlock'u da kırdık. Şimdi Master Key orada. Şuradan biz Exit Key diyerek dışarıya çıkıp onu da alacağız. Abi ben niye hareket edemiyorum bu arada? Aa, hareket edemiyorum ben. Neden hareket edemiyorum? Item Spawner'ı kapatsam. Heh, tamam, hareket ediyor. Tamam, şöyle bunun işimiz bitti. O zaman bahçeye gidip Master Key'i de alalım. Evet arkadaşlar, Master Key'i de aldığımıza göre şimdi kaçıyoruz. Ve kaçtık. Final. Teddy'yi koyduğumuz için son böyle arkadaşlar. Evet, the end.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Baldi modunu oynadık Granny'nin ve mod yapımcısı iyi yapmış arkadaşlar. Baldi'yi benzetmişler. Slendrina da iyi benzemiş. Ve Teddy ile güzel bir sonuç yaptık arkadaşlar. Ve kendince hile modu koymuş. Aşağı linke bırakacağım arkadaşlar. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Bu tarz serilerin devamı için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.